Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor?
Şahane. Sizler nasılsınız?
Programımız nasıl geçti?
Teşekkür ederiz. Nasıl?
Çok mersi.
Programımız nasıl geçti dedim Sertab Hanım.
Program?
Yani şu anki programımız nasıl geçti? Üçlü bir, bir arada.
Gayet iyi.
Çok güzeldi, keyifliydi.
Bu üçlü bir araya nasıl geldi? Ondan bahsedelim. Ee, birlikteyken neler yaşadınız? Özel olarak özel değilse tabii bunları anlatsanız biraz.
Aa, yani biz bir araya gelip e, pandemi
Demin sanki bunu yapmamışız gibi yapacağız şimdi.
öyle mi yapalım? Tamam.
Evet, o zaman baştan başlayın.
Aslında biz arka planı sorduk. Bundan öncesinde nasıl bir gelişme oldu onu sormaya çalıştık da Sertab Hanım.
Nasıl? Arkasında derken vallahi anlamıyorum.
Ya projeyi e, gerçekleştirirken neler yaşadınız bu üçlü?
Söylesene. Ya üçlü olarak biz e, pandemi yüzünden yan yana gelemediğimiz için
Ee,
Işık gitti babacığım bilerek kapatmadı.
biz e, herkes kendi hub'ında, kendi stüdyosunda çalışıp yaptıklarımızı paylaştık. O yüzden bir arada böyle bir hani şöyle bir şey yaşandı diyemeyeceğim ama yan yana olmamız tabii ki ko- çok çok e, keyifli.
Belki şey çocukları sorun.
Demin de dediğimiz gibi üçümüzün yan yana sesinin olması, e, bebeklerin bunu yıllarca belki dinleyecek olması acayip güzel bir his.
Peki sizden de bir bebek bekler miyiz artık?
neler?
Ha, buraya a, gel gelmeyelim.
Yani
Başka?
Can Bey uykusuz kalıyor musunuz çok onu soralım. Nasıl geçiyor?
Yok çok şükür iyiyiz ya. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Az önce bir şey gibi oldu sanki böyle sistem gibi evde pek. Her gelen uyutmaya çalışıyor.
Hayır, öyle mi duyuldu? Ne kadar kötü. Hiç öyle değil. Çok keyfimiz yerinde.
Yani belli bir seviyede uykusuz kaldığımız tabii ki oldu ama şimdi yavaş yavaş o dönemler geride bıraktığımız dönemler aslında.
Bebeğin oldukça Can Bey'e çok benzediği söyleniyor ama biz yakından göremedik siz neler söylüyorsunuz?
Evet. Evet, gerçekten benziyor.
Babasıyım ya.
Gerçekten ona daha çok benzediği doğru.